Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu videomda telefona Windows XP kurmayı gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hadi şimdi yapılışa geçelim. İlk önce açıklamada verdiğim linkten şöyle bir site atıyor. Sizi buraya atmayacak, şuraya atacak. Açıklamada verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Buraya atacak direkt size. Sonra burada şöyle yaklaştıralım. İndir DSEMU. Tıkla. Ona tıklıyoruz. Bunu indiriyoruz. Alttan dosya indir falan diyoruz. Bu APK. Bunu kuruyoruz indirdikten sonra. İndir dosya 1 var. Bunu da indiriyoruz. Bunlar dosya. Bunu da indiriyoruz. 2'yi de indiriyoruz. Sonra buradan artık çıkıyoruz. İkisini de indiriyoruz. Eğer şimdi indirdiğimiz APK dosyasına giriyoruz. Böyle bir yer atıyor. İki şeyi tıklıyoruz bakın. İki şeyi bak. Sol tarafta. Sonra sağdan Select'e tıklıyoruz. Şuradan ben atmıştım. WinX Plate bir dosya var. Bunu seçtim. Yani sırası pek fark etmiyor. Sonra tekrar Select dedim. Bu sefer buraya atmamıştım o dosyayı. Şuraya bir yer atmıştım. Nerede o? Ona bakayım. Ha, burada. winlite.iso dosyasını üstüne tıklıyoruz. Tekrar buraya ekliyoruz. Bu sefer bu başka. Bu altta ismi yazmayabilir. Sorun yok bunda. Sonra yukarıdan hardware'a gelip şey veriyoruz. De bu RAM veriyoruz. Burada pek bir şey yok. Buralarla karıştırmayın. Sağ üstte Start yeşil bir şey var. Ona tıklıyoruz. Açılıyor şimdi. Altta görüyorsunuz yeşil olan şey RAM yetiyor mu yetmiyor mu. Kırmızı olursa RAM ucu ucuna yetiyor veya yetmiyor gibi şeyler yani. Gördüğünüz gibi Windows XP'miz açılıyor arkadaşlar. Yani ben kolay kurulumu anlatıyorum direkt. Yok şeye girme falan, hiç Termux'a gir, onu bunu yaz falan, ben öyle uğraşmıyorum. Arada bir kırmızı oluyor. Açılırken oluyor. RAM'i full verdim hızlı açılsın diye. Yani 1024 verseniz bile bir şey olmaz yani, görüyorsunuz. Biraz birkaç dakika bekletiyor. Mouse'umuz geldi. Mouse'u elimizle oynatabiliyoruz. Şimdi biraz bekleyelim, açılsın bu.
Uzun süreceğinden dolayı biraz videoyu duraklatacağım. Şimdi böyle bir şey daha geliyor. Bu da açılma şeyi. Açılırken bu da çıkıyor. Ben duraklatayım. Açılırken diyeceğim. Zaten açıldı sayılır. Biraz daha bekleyelim. Mouse'umuz görüyorsunuz oynuyor. Yine geldi filan. O zaman açılırken ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ben biraz bekledim. Arka plan bir mavi oldu. Şimdi daha bekliyorum. Tam ne birazdan açılacak. Görüyorsunuz. RAM kırmızı olup duruyor. Ucu ucuna yetiyor herhalde. Yani RAM'e 400 falan verseniz çok zor yeter. Gördüğünüz gibi. Şu an açılıyor. Bir 5 dakika 7 dakikada neyim açılıyor arkadaşlar. Kullanışlı mı? RAM'ini çok verirsen kullanışlı. Şimdi şu alt şey gelecek. Sonra soldaki çöp kutusu falan gelecek. Alt yer geldi. Bu arada Windows XP derken Windows XP'nin eski versiyonları gibi. Evet, şu an kuruldu gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce normal elinizde mouse oynatıyorsunuz. Sağ klik için iki parmağınızı ekrana dokunuyorsunuz. Ve oluyor. Yeni açıldığından dolayı arkada bayağı bir olay dönüyor şu an. RAM kırmızı olup duruyor. Şimdi burayı açalım. Start menümüze bakalım bir mesela. Ne varmış? Yani normal Windows XP. Bak gidip gidip duruyor zaten. Telefonunuzun iyi olması lazım. Mesela bu neymiş? Buna bir bakalım. Bayağı kastı. Şimdi Kendi kendine bir şey kur diyor da bunlara bakmayın aga. Şimdi bakıyoruz ki Windows XP'nin ta kendisi. Ama Windows XP Lite bu arada bu. Dosya isminden görmüşsünüzdür. Mesela buralarda bir sürü öyle dosya var. Bunlarda gezinelim. Filan da filan. Klavye mouse desteği var. Yani sağ kliğe basınca sağ klik çalışıyor filan. Ama mouse'u oynatırken bayağı sorun yaşıyorsunuz. Evet, bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi. Görüyorsunuz bildiğiniz Windows XP. Bir dahaki videomda Exagear Windows Emulator'ı çok güzel bir tema yüklemeyi göstereceğim. Bir uygulama yüklüyorsunuz. Windows XP gibi bir şey oluyor ama Exagear yine. Windows 98 işletim sistemi var yine. O zaman bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.